Hadi İstanbul'u duyunca hadi aslında bir harekete başlama çağrısı aslında.
Çok güzel görevler ve ödüller belirlemeye çalıştık tartışma ortamıyla birlikte.
Bu projede gençler çalışma grupları oluşturarak iklim ve çevre, hayvan hakları, kültürel miras gibi pek çok başlıkta tartıştı.
İstanbullular hadi.istanbul sitesine girerek kendilerine görevlerini belirlemeli, ilgi duydukları alanlarda, sorun gördükleri alanlarda muhakkak fikirlerini beyan etmeliler.
Herkesin çok daha fazla toplu taşıma kullanması gerekiyor. Bence kilit nokta burası.
Benim somut projem sağlıklı beslenme ile ilgili. Ben biraz daha paketli gıdalardan uzaklaşarak halkın daha sağlıklı bir şekilde beslenmesinin öngörülmesini istiyorum aslında. Bununla ilgili eğitimler olabilir.
Çevreci barınaklar üretilmesi yönünde bir önerim oldu. Umarım hayata geçirilir.
Birçok şeyden şikayet ediyoruz. Artık bazı şeyler için sorumluluk alabileceğimiz bir platform oluşturulduğu için ben buraya katıldım. Yaşadığımız yer için, mahallemiz, sokağımız, ilçemiz, ilimiz için güzel bir şeyler yapmak için çalışacağız.
Görevlerini yaptıktan sonra sisteme bir görev de önerebilirler. Yani illa görev yapmak zorunda değil katılımcılar. Sistemi beslemek için görev önererek de puan kazanabiliyorlar.
Bir tür oyunlaştırmayla, işin içine neşeyi katarak, bir takım ödüller, küçük ödüller koyarak yapabileceğimiz bir proje gerçekleştirmek istedik. Ama aslında amaç hiçbir zaman o ödülün kendisi değil. Sorunu tespit etmek, ondan sonra öneriler geliştirmek, önerileri hayata geçirmeye çalışmak ve ondan sonra izleme değerlendirmesini yapmak bu projenin aslında yol haritasını oluşturuyor.
Bilsem ne yaparsın karşına şu anda çıksam.
5, 6, 1, 2, 3, 4.